Teşekkürler hocam, sağ olun. Ee, bir soru daha var. Şöyle, namazı bozmanın caiz olduğu durumlar var mıdır?
Tabii ki normal şekilde, normalde namaz bozulmaz. Yani bu namazı bozmak doğru değildir. Ama şimdi acil bir durum ise, mesela ebeveynler şimdi evde, annesi, bir anne evde namaz kılıyor, kimse yok. Şimdi ufak çocuk ne bileyim ateşe doğru koşuyorsa ya da zararlı bir hayvan ona yanaşıyorsa, peki namaz içinde bile bir hareket edip bunu uzaklaştırmak doğrudur. Hatta Vaad-ı Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir yerde şöyle bile yazmış ki, eğer mesela birisi namaz kılıyorsa ve komşusunun evine yanarsa ve e, o kişi, e, bu Ahmedi ya da o Müslüman namaz kılmaya devam edip komşusuna yardım etmiyorsa o zaman günah giriyordu. E, o şekilde yani tabii ki acil bir durum ise namazı e, bozabilir. Vaad-ı Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde şöyle bir soru soruldu. Birisi namaz kılıyordu. Şimdi hastanede bir çalışan hemşireydi ya da bir hastanede işte çalışıyordu, namaz kılıyordu. Ve bu esnada birisi, onun patronu, herhalde beş başhekimi ya da onun patronu odasına girmeye çalışıyordu. Ve şimdi oda kapalıydı. Ve bu kişi namaz kılmaya, kılmaya devam etti. Ve bunun sonucunda işten çıkarılmış. Vaad-i Mesih Aleyhisselatü Vesselam bunun hakkında yani bunu öğrendik ki bu yanlış yaptı. Tabii ki böyle acil feci bir durumda, hele hele hastanede belki de daha acil bir durum meydana gelebiliyordu. Onun için onun kapısını açması gerekiyordu. O şekilde. Ama normal bir şekilde namazı bozmamak lazım.
Evet hocam, teşekkürler. Son bir soru.